Bu silikonların parasını öderken bu kelepçelerin parasını da mı siz ödediniz?
Evet, ben ödedim. Çok beğendiyseniz size de alabilirim.
<laughs> Ya ben renk seçiminde zorlanıyorum ya. Karar veremiyorum bir türlü. Acaba beraber mi çıksak almaya? En yakın arkadaşınızın sevgilisini de bayağı seviyormuşsunuz anlaşılan. Ya tesadüf. Telefon konuşmalarınızı inceledik. Son bir ay içinde her gün neredeyse 2 saate yakın görüşmüşsünüz.
Doğru. Evin dekorasyonunu yapıyordu. O yüzden konuşuyorduk devamlı.
Bir de yalan söylüyorsun. En son ifadende o gece aralarını yapmak için bayağı uğraştığını söyledin. He? Ya biz de adam saydık ya. Konuşuyoruz burada. Ya sen istersen hemen giriver içeri ya. He? Artık orada yeni arkadaşlarını alırsın, kelepçeleri falan. Pembe pembe böyle. Ne dersin?
2 aydır beraberdik Ada'yla. Tamam mı?
Hani Ümit senin en yakın arkadaşındı?
Benim de en büyük sıkıntım buydu zaten. Ada'yı hayatımdan çıkarmak istiyordum ama her seferinde daha çok bağlanıyordu. Ümit Ada'ya deli gibi aşıktı. Onu her şeyden daha çok seviyordu. Ama Ada onunla yürümeyeceğini biliyordu. Ümit'in işleri de çok karışıktı. Ada yüzünden ailesinden, mirastan, her şeyden kopmuştu. Ameliyatın parasını bile ben ödedim. Daha sonra Ada'nın öldüğünü duyunca çok korktum. Hem ilişkimin ortaya çıkacağından hem de cinayet zanlısı olmaktan çok korktum.
Tamam. O geceyi anlat. Ama bu sefer doğru olsun.
Ada çok yalnız bir kadındı aslında. Ümit'le beraberdi ama yine de çok yalnızdı. Bana tutunuyordu. O gecenin sabahı 11 gibi bana geldi. Bugün ne yalan söyledin Ümit'e?
Aramız zaten kötü. Konuşmuyoruz. Hiçbir yalan söylemek zorunda kalmadım.
Peki ya ararsa, nerede olduğunu sorarsa?
Umurumda bile değil. Ben seni çok özledim. Biliyor musun? Artık hep seninle olmak istiyorum. Bugün Ümit'e ayrılacağımızı söyleyeceğim.
Ada, saçmalama. Bir daha düşün. Ümit seni çok seviyor.
Sakın bana bir daha böyle bir şey söyleme Yusuf. Ben de seni çok seviyorum. Tamam mı?
Saat 5'e kadar beraberdik. Ada daha sonra Ümit'le buluşmaya gitti. Zaten akşam barbeküye bana geleceklerdi. Eve geldiklerinde suratları bir karıştı zaten. Adacığım kırmızı beyaz. Hangi şaraptan koyayım?
Kırmızı. Bunu bilmeniz gerekmiyor muydu?
Çok sevimlisiniz bu akşam.
Teşekkür ederim.
Ümit Adanın onu aldattığından hiç şüphelenmedi mi yani?
Sanırım şüpheleniyordu çünkü bir keresinde bana Ada çok uzaklaştı. Acaba hayatında biri mi var diye sormuştu.
Sen olduğunu anlamadı yani.
Garibim Ümit. Aklından bile geçirmezdi. En yakın arkadaşıydım ben sonuçta. O gece çok içkiliydik. Üşüdün mü Ada?
Ne yapıyorsun sen ya?
Üşümüşsündür diye ısıtayım dedim seni biraz ya.
Bana bak, Ümit her şeyi fark edecek. Saçmalama.
Bağırma, duyacaklar.
Ne yaptığını zannediyorsun sen ya?
Üşüyorsundur diye ya.
Ümit her şeyi fark etsin mi istiyorsun?
Ümit sarhoş, fark etmez hiçbir şeyi.
Bana bak, çek elini ayağını.
Bravo adamım. Şimdi ben bittim. Sıra Yusuf Bey'e mi geldi? Ada, bu adam var ya, benim tam 30 yıllık arkadaşım, biliyorsun değil mi?
Az kalsın ağzımdan kaçıracaktım ilişkiyi. Gerçi herkes alkollüydü, anlamayabilirdi.
Sonra?
Saat 4 gibi gittiler. Ümit'le Ada arabada tartışmışlar. 5-10 dakika sonra kapı çaldı, Ada geldi. Ümit arabada bekliyor, bu saatte buraya geliyorsun. Deli misin?
Ne oldu canım? Ümit'ten mi korktun kapının önünde diye he? Daha bu sabah en yakın arkadaşın sevgilisiyle yataktaydın. Ne haber?
Yeter be!
Ne yeter?
Yeter! Uğraşamayacağım seninle. Ben yatıyorum.
Defol git yat. Hadi git yat.
Bağırdı, çağırdı, küfretti bana. Odama kapattım kendimi, yattım. Zaten sızmışım. Sabah kalktığımda evde kimse yoktu. Ben de gitmiş olduğunu düşündüm.
O geceye dair hatırladığın başka bir şey var mı?
Bakın, her şeyi anlattım size. Adayla olan ilişkimi kabul ediyorum ama onu ben öldürmedim, gerçek bu.
Ne diyorsunuz başkomiserim?
Yusuf'un cinayeti işlediğine dair ortada hiçbir kanıt yok. Gözaltı süresi doluncaya kadar bir şey çıkmazsa serbest bırakın.
Emredersiniz.
Ha, bu arada Adanın otopsi raporu geldi mi?
Gelmedi.
O işi atlama Selim. Atlama.
Son 20 yıldır kan lekelerinden dahi sahibinin hamile olup olmadığı anlaşılıyor. Adanın otopsi raporunda HCG adlı bir hormonun varlığından söz ediliyordu. Yani diye sordu Başkomiser Orhan. HCG değişik nedenlerle yükselebilir dedi doktor. Ama bütün bulguları değerlendirdim. Bana göre Ada hamileymiş.
Laborantlar, çocuğun babasının kim olduğunu öğrenmek için hemen DNA eşlemelerine başladılar.